Acaba biraz abarttım mı? Tabii ki de. Onu evden kovmakla büyük bir hata ettin. Bence de öyle. Üf, çok konuşuyorsunuz ya. Ama ne yapayım, başka fırsat yoktu. Bana bakın, ben evden hala gitmedim. Sadece eşyalarımı topluyorum. Benim daha fazla moralimi bozmaya başlarsanız cidden bu evden temelli olarak ayrılacağım. Şimdi sadece birkaç günlüğüne arkadaşlarımla kalmaya gidiyorum. Ama sizi unuttum sanmayın. Ee, Applejack biliyor musun, aslında kalabilir. Umurumda değilsiniz.
Hey, hemen aşağı adam gönderin.
Abarttım. Bence abartmadım yani. En doğrusu buydu. En doğrusu falan böyle değildi. Bir dakika. Bakalım, onu evde tutarsak yüzde bin altı yüz tane tasarruftan arınıyoruz. Yani tasarrufu daha az yapmış oluyoruz. Çünkü onun masrafları çok fazla. Her gün kantininde çok fazla para harcıyor ve bizim tasarruf düzenimizi bozuyor.
Bütün hesaplarımızı boşaltıyoruz.
Ya sen tasarruf delisisin kız, haklı ya.
Elimizde sadece buradakiler kaldı.
Aynen. Hem hem sana ne oluyor bakayım küçük hanım? Küçük hanım değilim ben.
Kamyonu yüklemeye başlasan iyi olacak.
Artık çok fazla büyüdüm. Eşyalarım hazır.
Hiç araba gördün mü?
Görüşürüz. Artık Fluttershy sana da mim- sana da teleskopunda güzel iyi bakmalar. Yalansız bir dünya diliyorum size. Görüşürüz. Yani şakasız. Hiç kimse bunların şaka yaptığımı anlamıyor. Teleskopumu düşürdü. Hey, sen bunu nasıl yaparsın?
Bay Benjamin Meyer.
Herhalde deliler ya.
Ernesto, boş versene. Tam olarak ne kadar vaktim var?
Elimden geldiğince oyalayacağım ama yirmi dakikadan fazla olduğunu
Asla bir daha bakamayacaksın teleskopun. Uçtu. De.
Yine de sağ ol.
Asla bir daha bakamayacaksın teleskopuna filan. Kırıldı.